Merhabalar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız, iyi misiniz? Sabah izleyen arkadaşlarım için günaydınlar. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz arkadaşlar. Konuyu okudunuz. Güncel enerjilerle. Daha önceleri de biliyorsunuz bu konuyu çekmiştim. Ee, güncelliyoruz. Bu sabah, akşam da yine e, gücüm yettiği oranda akşam enerjilerini de almaya çalışacağım inşallah. Bu sabah size söylemek üzere olduğu gerçekler, bilmenizi istedikleri nelermiş, neler varmış ya da bilmenizi istediği yeni bir şeyler var mı? Bakalım. Bazen ketum enerjilerde de olabiliyor. Hemen arkadaşlar anlık enerji okuması yapıyorum. Tam şu anda önce anlık enerjiye odaklandım. Tam şu anda. Kendi güncelini soralım merak ediyorsanız. Dalgın ve düşünceli. Ay attı bunu. Sanki böyle bir hiddetle, bir sinirle attı arkadaşlar. İletişim kurma isteği. Kıskançlık ve paylaşamama. Wow, nasıl enerjilere sahip böyle. Şöyle tutayım kartları. Bakın. Kayıp ve bitiş. Gerçek aşk. Şimdi burada şöyle bir e, konu var. Şu, şunu da tutalım. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin kendi güncelinde de mevzu konu aşk. Gerçek aşkı sorgulayan ya da gerçek aşkı istiyorum diyen birisi var. Belli ki bu aşka sahip olmuş, gerçek aşkı yaşamış ya da ona gerçek aşkı tattıran, hissettiren kişiyi kaybetmiş. Ve tekrardan bu aşkı istiyorum diyen birisi var. Kendi güncelinde de odak noktası aşk konusu. Ve ilk karta baktığımız zaman bu aşkı kaybetmiş ya da kaybetme korkusuyla yüz yüze gelmiş. Şu an bu konuya odaklanmış. O yüzden çok dalgın, çok düşünceli. Yani etrafına sorsanız sürekli dalıp dalıp giden bir enerjide, sürekli böyle sanki bulunduğu ortamda değil de başka bir ortamda olma hissiyatını yaşayan birisi var. Endişeli bir ruh hali var ve bir an önce diyor burada biten bir durum var ya da e, bitme korkusu var. Bir an önce tedbirimi almalıyım. Bir an önce iletişim kurmalıyım. Ya başkasına giderse, ya başkasını severse. Acaba sevdi mi? Çünkü merkezinde kıskançlık var. Yoğun bir kıskançlık enerjisi de var burada. Ve iletişim sorunları yaşıyor. Yani bir şeyleri anlayamıyor.
Görüşemiyor. İletişim sorunları var. Bunu çözmesi gerekiyor. Kaybetme korkusu var buram buram bu kişide. Sizinle ilgili karıştırmadan alacağım. Alttaki kartı görmedim çünkü. Kafa karışıklığı. Oo arkadaşlar siz misiniz bakın. Karamsarlık. Keder ve elem. Hırs yapma. Kalp kırıklığı ve incinme. Ay arkadaşlar, bu kişiyi bıraktınız mı siz? Terk mi ettiniz? Ayrılık kararı mı aldınız? Artık uzak mı duruyorsunuz? Artık mesafeli misiniz? Bu kişi büyük bir şey içinde. Şok ve travma içinde. Eğer bunu siz yaptıysanız. Değil, bu sorunun kaynağı ayrısınız, uzaksınız, sizin kalbinizi kırdı kendi ise yoğun yoğun hani double bir pişmanlık var. Öyle söyleyebilirim. Ve şu an büyük bir hüzün içinde, büyük bir üzüntü içinde, karamsar bir ruh haline sahip. İletişim kursam da olur mu? İletişim acaba çözer mi? Acaba bir engelleme durumunda engelleyen arkadaşlarım da olabilir veya sizi engellediyse, yani yoğun bir burada karamsar enerji var ve kaybetme korkusunu hırs yapmış bakın. Bu kaybetme korkusu yaşadığı kişi sizsiniz ve tekrar kazanmam gerekir diyor. Ama çok umutsuz geldi. Sizin tavrınız sanki çok net ya da yani iletişim kuramıyor artık. Engellediniz veya cevap vermiyorsunuz veya cevap versem niye, daha doğrusu iletişim kursam neye yarar ki gibisinden bir mod var. Kafası çok karışık ve eğer siz onu reddettiyseniz, siz uzaklaştıysanız, uzaklaştıysanız müthiş bir kırgınlık da var. İncindim diyor. Size diyebilirsiniz ben incinirken umurunda değildim gibisinden. Böyle bir tavır içinde hatıralar ve geçmiş özlem dalıp dalıp gidiyor. Ne güzeldik, biz iyiydik. Seninle ne güzel günlerimiz vardı. Geçmişi özlüyor. Evet arkadaşlar, bilmenizi istedikleri, söylemek üzere olduğu gerçekler. Bunları dolaylı ya da doğrudan da söyleyebilir, dolaylı veya birilerinin aracılığıyla size iletebilir arkadaşlar. Ya da söylememiştir, aslında bu şu an çıkacak olan gerçekleri bilmenizi istiyordur. Hadi bakalım. Çok merak ettim ben de. Şurası çok depresif geldi. Kılıç beşlisi. Adalet. Ay direkt ilk iki kart. Adalet, hak, haksızlık. Büyük haksızlık yaptım diyor arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Büyük büyük haksızlık yaptım. Adil davranmadım. Neyse sabırlı olayım. Ay evet. Tılsım kralı. Aşıklar.
Evet, bir haberleşmek çok istiyor. Barışmak istiyor küsseniz. Flörtleşmek, gönül almak durumu var. Katina'yı da alayım. Buradaki enerji çok, o kadar bariz bir enerji var ki burada arkadaşlar. Burçlar da söyleyen net ikizler var. Net boğa var. Net terazi var. Geri planda kova. Geri, evet bunlar. Diğer kartlarda da bakarız. Atemdava, Ebrahat, Sah, Parsatra, Dare, of. Çok fazla kişi enerjisi. Tümden kişi enerjileri çıktı bakın arkadaşlar. Yani başkalarını ilişkinize dahil etmiş. Başkalarını karıştırmış. Başkaları karışmış. Hep söylüyorum ya, ikili bir ilişki yaşayamamışsınız. İlla ki romantik partnerler olmak durumunda değil. Çevreniz, arkadaşınız, aileniz. Yani çok fazla e, müdahale eden olmuş. Veya zaten burada sahada gördükten sonra yasaklı durumda olanlar için diğer kişilerin olduğu, ihanetin olduğu bir ilişki tipi de olabilir. Olmayanlar almasınlar. Şimdi bakın Zara. Güvenli bir düzen istiyorum. Tutkulu bir aşktan bahseder. Bilinçaltına atmış. Söylemek üzere olduğu gerçekler, bilmenizi istedikleri. Sana büyük haksızlık yaptım. Sana büyük büyük haksızlıklar yaptım. Ne pahasına olursa olsun kazanayım dedim. Kendimi düşündüm. Ve sen de doğal olarak şu an bana sırtını döndün. Biliyorum haksızlık yaptım. Bunun farkındayım. Ama sen neden sırtını döndün? Böyle değildin diyor. Bunu bilmenizi istiyor. Bunu merak ediyor. Bazı arkadaşlarım için şöyle bir duruma getirdiyseniz bu aklınızdaki kişiyi, yani benim sevgi obezi dediğim kişilik tarzına getirdiyseniz, fazla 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 besleyip sevgiyle, sevginizle, ilginizle şımardı ve siz normal artık biraz da sen ver, biraz da sen beni besle dediğinizde deyip geri çekildiyseniz bunu haksızlık olarak algılayanlar da var. Sen bana haksızlık yaptın, sen bana niye sırtını döndün deyip bunu merak eden, bunu sorgulayanlar da var. Yani böyle bir tavır var. İkisinden biri, hikayenizde hangisi varsa şu an enerjinizde onu alabilirsiniz. Kart almayacağım. Burada ilahi adalet tecelli etmiş. Mevzu haksızlık. Evet, sana haksızlık yaptım. İlahi adalet tecelli etti ama sor bakalım neden yaptım. Yani böyle bir durum da var. Bilmenizi istediği, evet sana haksızlık yaptım.
İşte Ebrahat enerjisi gibi davrandım. Nedir? İnişli çıkışlı, e, yani gelecek vaat etmeyen, ne yaptığı, bir dediği diğer dediğini tutmayan bir enerji. Neden? Tersinden de okuduğumuz zaman bunu sana veya başkasına haksızlık yapmamak adına. İşte diğer kişiler var ise onlar için böyle yaptım. İşte e, farklı engeller var ise e, şu an sana haksızlık olur diye düşündüm. Buraya kart almak hani mübah oldu derler ya. Ama burada bu enerjinin, Ebrahat enerjisinin bedelini ödedim diyor. İlahi adalet tecelli etti diyor. Yani böyle sağlam enerji veremediğim için bunun karşılığını da aldım. Ama şöyle bir durum var ise, siz sırtınızı döndüyseniz, siz tavır aldıysanız bana haksızlık yaptığın için ben bu tavrı geliştiriyorum. Sen de bana sırtını döndün, e ben de ne yapayım formatı da var. Onu da belirteyim. Dünya. Ay bu kişi arkadaşlar size çok gergin, çok kızgın. Sanki o ikinci dediğim daha çok. Hani siz sırtınızı döndünüz. Aslında olması gerekeni yaptınız. Ondan bir şey olmayacağını düşündünüz veya artık biraz da o uğraşsın dediniz ama onu öyle bir algılamış ki. Yani diyor ki sen bana dünyam başıma yıkıldı diyor. Büyük bir hayal kırıklığına uğrat, uğradım. Şu an çok gerginim diyor. Şuradaki Ebrahat enerjinin kaynağını biraz size bağlıyor. Sen bana büyük haksızlık yaptın, çok gerginim diyor. Çoğu arkadaşım için böyle bir enerji var. Bunu bilmeni isterim. Yani iletişim kurmak istiyorum. Belki iletişimi kestiniz, belki engellediniz. Yani onun beklemediği bir tavır aldınız. Çok gergin iletişim kurar ama iletişim kurarken de can yakıcı cümleler sarf edebilir. Gergin bir iletişim kurabilir. Dikkat edin. Bazı arkadaşlarım için bu söyleyeceğim yüzde beşlik onluk bir kitleye uyacaktır. Kendi dünyası, kendi düzeni vardır. O düzeniyle ilgili sorunlar vardır. Başkasına haksızlık yapmak istemiyordur. Size haksızlık yapmak istemiyordur iyi niyetli bir bakış açısıyla aldığımızda. E, bu durumdan kaynaklı seni hayal kırıklığına uğrattım. Sen o yüzden belki de sırtını döndüm, sana haksızlık yaptım. İletişim kurmak istiyorum ama bu durum beni hala çok geriyor. Sanki bu durumu çözememiş. Söylemek üzere olduğu gerçekler, bilmenizi istedikleri. Arkadaşlar, yoğun bir yokluk enerjisi var. Senin yokluğunu buram buram hissediyorum diyor. İtiraf var. Ancak burada bir sah var. Yani aranızda yasak aşk gibi de alabiliriz. Tutkulu bir çekim olabilir. İlk söyleyeceğim yasaklı durumda olanlar için. Yasak ilişki durumu var ise bundan kaynaklı elimden de bir şey gelmiyor. Sah enerjisinin ötesine de geçemiyorum diyor. Sana vaatler veremiyorum diyor.
Bazı arkadaşlarım için bu kişi evet sizinle flörtleşmeyi seviyor, tutkulu, böyle aşık pozlarına giriyor, sıcak davranıyor ama gerisini getiremiyorsa temelinde bir maddi sorun var arkadaşlar. Maddi yetersizlik var. Özel ikili ilişki tiplerindeki arkadaşlarım için bu durumu çözemiyor sanki. Bunu bilmenizi istermiş. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir para kralı var, Parsadra var. Parsadra her zaman sıkıntılı bir enerjidir. Dedikoducu bir enerjidir. Böyle başkalarına bakıp bakıp dedikodu yapabilme potansiyeli olan birisidir. Arkadaşlar burada sizin aileyle ilgili ikili ilişki tipleri için söyleyeceğim. Aileyle ilgili baba figürü, anne figürü, maddiyat sorunu, maddiyata bağlı güçlü bir isimde enerjisi var. Bu böyle bir beklentiniz olabilir karşı taraftan. Yani para kralı olmak istiyor ama bunu yapamıyor. Bununla ilgili sanki dedikodular var. İstenmeyen kişi formatında veya siz başkalarına uyuyorsunuz veya çok beklentiniz var. Bana geleceksen sağlam gel diyorsunuz. Evet istiyorum ama şu an o konumda değilim, yapamıyorum diyen ve bunu bilmenizi isteyen birisi var. Umarım anlatabilmişimdir. Bazı arkadaşlarım için burada bir sizin hayatınızda birisi varsa, yani başka bir adayınız olabilir, yasaklı durumda olanlar için sanki başkalarına uyuyorsunuz. Yani başkalarının etkisinde kalıyorsunuz. Başka güçlü bir erkek, güçlü bir patron figürü veya bir eş figürü veya beraber olduğunuz birisi bile olabilir. Ondan dolayı ona sırt döndüğünüzü düşünüyor. Ama başkalarının dedikodularına uyduğunuzla ilgili bir e, durum var burada. Şuraya geldiğimde bilmenizi, ya aşkın diyor, daha doğrusu senin aşkın karşılıksız değil. Ben de seni seçmek istiyorum. Ancak seçemiyorum. Bir dare var. Yani tekrar söyleyeceğim. Hayatınızda birisi varsa kadın izleyicilerim için. Yani bu doğru mu değil mi onu tartışmıyorum. O kişi hayatınıza girdiyse bu kişi hayatınızdaki kişiden kaynaklı aşkını anlatamayan birisi var. Onun hayatında birisi varsa arkadaşlar ondan kaynaklı sana aşığım ama söyleyemiyorum, dar enerjisi, kısıtlı enerji, soğuk enerjiler yansıtıyorum diyor. Çok net. Bu tarz ilişki tipleri için. Ancak ikili ilişki tiplerinde olan arkadaşlarım için burada bir şey e, aile figürü olabilir. Bir seni seçiyorum ama o enerjiyi yansıtamıyorum. Yine buraya kart alalım. Neden? Biraz daha detay ver.
Arkadaşlar sorumluluk alacak potansiyelde görmüyor kendini. Yani e, o aşkını söylemesi için bir para kralı olması gerekir. Dört dörtlük olması gerekir. Aziz kartı var, evet ciddiyet istiyor ama bunu yapabilecek gücüm yok diyor. Yoksa diyor duygularımız karşılıklı. Fiziksel anlamda görmek istiyorum. Şu koşulları sağlamam kaydıyla. Maddi sorunum var. İşte e, yetersiz iş koşulları, ailenin istememesi, engeller. Bunu istiyorum. Senin de duyguların karşılıklı. Yani karşı, benim de duygularım sana boş değil. Ancak şu an sanki bu sorumluluğu alacak potansiyelde hissetmiyorum ve bu durum bana çok acı veriyor dedi. Devam edelim. Başka sabah enerjileriyle başka ne söylersin? Evet. Bu anın enerjisi vardı zaten değil mi? Söylemiştik, evet. İkizler enerjisi var. Başka? Azize. İki kraliçe de geldi. Arkadaşlar çok fazla müdahil kişi var dediğimde abartı değil. Bakar mısınız? İki değil, üç tane. Kadın enerjileri, erkek enerjileri. Yani siz iki kişilik ilişki kesinlikle yaşamıyorsunuz. Bakar mısınız müdahil olan kişilere? Çok fazla kadın ve çok fazla erkek. Anne enerjisi veya baba enerjisi. İşte diğer sevgili ya da eş enerjileri çok fazla var. Veya başkalarının etkisinde çok fazla kalıyorsunuz. Taraflardan bir tanesinin etrafı kalabalık da olabilir. Onu da söyleyeyim. Hani kalabalık bir aileye mensup olma durumu. Ama özlem var ya. Yoğun bir özlem var. Bakın burada da özlem kartı var. İkisi de özlem kartıdır. Ay kartları düşürdüm, iyi mi? Çok gergin bu kişi. İnanın çok gergin. Özlüyor, geçmişi özlüyor ve o geçmişe, geçmişi bir daha yaşayamayacağı korkusu var sanki. Şöyle bir daha tutayım da. Kaçtı, gerildi. Evet. Şimdi hangisini alayım? Lenormand alacağım. Burada arkadaşlar Başak burada. Koç burada. Oğlak burada net olarak. Toprak enerjisi, ateş enerjisi. Oh, evet.
Arkadaşlar başka kişilerden dolayı acı çekme durumu. Yani ben diyor o engeller eğer karşı taraftan kaynaklı ise çözemediğim için diyor çok çok canım yanıyor diyor. Öyle böyle canım yanmıyor diyor. Yani gerçekten düşündüğünden çok, ay yılan varmış. Çok fazla canım yanıyor, çok fazla sorun var, çok fazla düşman var, engel var karşımızda. Kadın engelleri, erkek engelleri biraz önce söyledim. Ve ben diyor şunları elime alacağım, sağlam bir şeyler istesem de kesinlikle niyetim ciddi. Özellikle beraber ev kurmak, ev olmak, çatı kurmak, kökleri sağlam bir düzen içine girmek istesem de öyle bir belirsizlik var ki aslında konu diyoruz aşk, sevgi değil diyor. Bununla ilgili sorun yok diyor. Ama bunu açmak bile diyor lüks oldu benim için diyor. Çünkü korkularım var diyor. En önemli konu yetersizlik. Hep söylüyorum ya. Hani bir dizinin bir tanesi yetersiz bakiye gibi bir şey. Bu doğru bir şey değil ama yetersizlik. Özellikle maddi yönden yetersizlik. Ben bu sorumluluğun altına girebilir miyim? Ben ev düzeni içine girebilir miyim? Düzen kurabilir miyim? Yani benim düzen kuracağım, benim ciddi düşüneceğim, yol alacağım kişi sensin. Zaten bununla ilgili sorun yok diyor. Konu diyor bu açılımda arkadaşlar bunu bilmenizi istiyor. Bakın sardırmayın. Ee, konu da sevgi aşk değil diyor. Aslında ben, benim de sana duygularım var diyor. Ama diyor bunu açtığım anda diyor, açtığım zaman bunun gerisini getirebilmem gerekir diyor bu kişi. Bazen şu ilişki tipinde olan arkadaşlarım vardır. İlişkiniz vardır, aile düzeniniz veya ev düzeniniz hani imza olması gerekmiyor. Bu bozulduysa bu düzeni tekrardan istiyorum diyor. Ancak sanki o kadar çok kişi müdahale oluyor ki, o kadar çok engel var ki, o kadar çok beklenti var ki sizin beklentinizin de fazla olduğunu düşünüyor. Bu durumlar diyor, bu durumlar beni sanki durduruyor ve çözmeye çalışıyorum. Çözemediğim zaman da büyük acı veriyor diyor arkadaşlar. Şurayı özetlersem. Hemen bakın Azize eş figürü olarak görüyor sizi. Ve aşkın yani duygu barındırıyor bu kişi. Duygularım var diyor, sevgim var diyor. Sen benim eşimsin. Ancak şöyle bir konuda minik bir parantez açtım. Sizden haber alamıyorsa, bir gizlilik durumu var ise, sizinle ilgili bilgi sahibi olamıyorsa topu size atıyor. Yani ben seni istiyorum, senin aşkını istiyorum ama seninle ilgili sende bir gizem var, seni çözemiyorum diyor bu kişi. Olanlar için parantezimi kapattım. Ve aşk yaşamak istiyorum diyor. Şurada bu kısımda çok fazla kadın enerjisi olduğu için bir anne engeli var ise anneye rağmen seni istiyorum diyor ama ben eş figürü olarak aldım daha çok.
Bakın ne diyor? Sen dört dörtlüsün diyor. Sana hayranım diyor. Senin koşulların benden iyi diyor. Kolektifteki çoğu arkadaşım için. Kadın erkek. İyi koşullara sahipsin. Her şeye sahipsin. Bu durum beni biraz da korkutuyor diyor. Neden korkutuyor? Dişil enerji korkutuyor. Dişil olan tarafta olan arkadaşlarım alsınlar. Sizin özgüveniniz, sizin dişil enerjiniz, sizin sağlamlığınız, sizin sahip olduğunuz olanaklara o kişi sahip değil. Bu durum beni korkutuyor. Bunu bilmeni isterim. Bunu söylemiyorum ama bilmeni isterim diyor. Şurada bakın para kraliçesi, kökleri sağlam bir düzen. Siz her şeye sahipsiniz, her şeyin en iyisine layıksınız belki de. Kökleri sağlam bir düzen istiyorum. Ve bir anne de olabilir. Anneniz, para beklentisi, sağlamlık yine bir eş figürüdür. Yani kendini tamam, tamamlamış bir kadın figürüdür burası. Enerji diyelim, kadın da demeyelim. Ve kökleri sağlam bir düzen istiyorum. Çok netim, bunu bilmeni isterim. Ama senin koşullarına sahip olmam gerekir. Maddi bir güce sahip olmam gerekir belki de. Senin istediklerini vermem gerekir veya ailenin taleplerini karşılamam gerekir diyor. Bazı arkadaşlarım için, parantez açtım yine, yasaklı olanlar için. Bu kişinin hayatında başka birisi var ise, bir eşi var ise bu kısımdan kaynaklı. Buraya bağım var diyor. Bunu bilmeni isterim. Ben bundan dolayı istediğim şekilde ilerleyemiyorum, acı çekiyorum, karar veremiyorum. Ama burada bir eş figürü var. Veya sizin hayatınızda birisi vardır, hep diyorum ben bunu yargılamıyorum, sorgulamıyorum. E senin kendi düzeninde mutlusun. Bu beni o kadar, bu durum bana o kadar çok acı veriyor ki sen sanki sağlam bir düzenin var, her şeye sahipsin diye düşünenler de var. Bunu bilmenizi istiyor. Bakın arkadaşlar, ev kartı. Ev kurmak istiyorum ama alma verme dengesi. Bütçe, borç, harcamalar, gelir gider. Bunu dengeleyebilir miyim emin değilim diyor. Ama seninle bir ev düzeni, bir çatı, hatta bahçeli bir ev bile olabilir. Bu tarz bir hayali var. Bunu bilmenizi istiyor. Sana hak ettiklerini vermek istiyorum. O kadar çok paraya sahip olayım ki hani bol bol böyle istediğin koşullarda layık olayım sana. Maddiyata çok bağlamış yine bu kişi ya. Bazı arkadaşlarım için sizin hani dedim ya, siz beslediniz, işte uğraştınız, kendi vermediyse bunu hak ettiğinizi biliyor. Bunu vermek istiyor. Hak ettiklerinizi vermek istiyor. Cimri değil, bol bol vermek istiyor. Ve sizinle aynı çatı altına tekrardan girmek, sizinle bir ev düzeni içine tekrardan girmek istiyor. Bunu bilmenizi istiyor.
Bakın arkadaşlar, acı çeken birisi var. Burada dediğim gibi çok kadın enerjisi var. Bir, siz artık ondan özgürleştiniz, bağımsızlaştıysanız, ben kendi hayatıma devam ediyorum, artık seni beslemiyorum diyorsanız acı veriyor bir. Bağımsız bir enerji var. Çok da güzelleşmişsiniz. İki, veya yakışıklı olmuşsunuz eril erkek izleyicilerim için. İki, burada aranızda engel diğer bir kadın, diğer kadın enerjisidir genellikle. Diğer kadın enerjisi var ise bu durum o kişiye acı veriyor. Bunu bitirmesi gerekiyor. Bu durumdan kaynaklı size acı verdiyse bunun pişmanlığı var. Bunu bilmenizi istiyor. Üç, sizin anneniz olabilir arkadaşlar. Sizin annenizle ilgili bir burada çünkü çok fazla geldi. Ee, yani aranızdaki durumu istemeyen bir anne engeli var ise belki de kendi annesi bundan dolayı çok acı çeken birisi var. Bunu bilmenizi istiyor. Şimdi gelelim konuşturma destemize. Dediğim gibi akşam yenilemeye çalışacağım arkadaşlar. İnşallah. Birinci grup ikili ilişki tipleri. Seni kırdığım için çok üzgünüm, böyle olmasını istemezdim. Çok pişmanım. Pişmanlık dedim ya. Yoğun bir pişmanlık var. Çok güzel. Çok güzel. Pişman olan kişi ne yapacaktır? Telafi etmek için uğraşacaktır. Belli ki sizi çok incitmiş. Farkındalık da önemli arkadaşlar. Üçlü ilişki tiplerinde içimi kemiren şüphelerim var. Hata yapmaktan korkuyorum. Şimdi tabii ki üçlü ilişki tipi diğer kişilerin olduğu ilişki tiplerinde hata yapmaktan korkuyor. Garantici birisi. Kendini sağlama alan birisi. Ama sizinle ilgili yine şurada siz çekildiyseniz, siz ben böyle bir ilişki tipi içinde olmak istemiyorum, artık e, yoruldum diyorsanız, siz kendinizi geriye çektiyseniz sizinle ilgili kurguları var kafasında. Acaba artık beni hiç mi sevmiyor? Acaba başkası mı var? Zaten hayatınızda başkası var ise artık o düzenine mi döndü? Ee, bunu merak ediyor ama eyleme geçmesi gerekir. Hata yapmaktan da korkuyor. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.